Elleri gider ellerimi hep, canımı yakar beni severek. Öyle bir bakar gözlerime, aklımı yıkan hislerime. Sen korkma benden, sadece dinle, derdimi anla ben karanlıktayım.
Korkma ya. Bir şey yapmayacağım.
Hem ben senden korkmuyorum artık.
Ben korkmam senden, sadece her şey çok uzak gelir
Ne kadar yalnız olduğumu anladım.
Yalnız değilsin.
ben hep yalnızdım.
Öyle mi?
Ben varım.
Ama bu sefer teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenine. Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek. Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh denene. Belimi sarar hissederek, yüreğimi tam hapsederek. Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenene. Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek.